Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle uçak videosu çekeceğiz. Şöyle bir kağıt gerekli, hemen söyleyeyim. Boyu küçük olabilir, orta seviyede. bir otuz boyunda falan olabilir. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar ilk örneği gösteriyorum. Bir yapayım. Arkadaşlar bak böyle oluyor. Bunu böyle yapıyoruz. Sonra yanları büküldüyse tekrar aynı şey yapıyoruz. Benimkinin bükülmüş azıcık. Ben yaptım. Gördüğünüz gibi dümdüz oldu çizgisi. Şimdi bunu ortasından açıyoruz. Arkadaşlar ortada bir çizgi çıktı. Ona göre üçgen yapıyoruz. Arkadaşlar böyle oluyor kağıdımız. Sonra o yeri altı çekiyoruz. O üçgen tarafı alta çekiyoruz. Kolay. Şöyle altı çektik. Sonra oradaki çizgiyi gördüğünüzdeki gibi onu tekrar üçgen yapıyorsunuz. Arkadaşlar bilenler izlemesin, bilenler iz-, bilmeyenler izlesin, e, bilmeyenler öğrenirim. Arkadaşlar böyle oluyor uçağımız. Şu üçgene katladık. Sonra üçgenin e, tekrar e, birinci yaptığımız gibi tekrar yaptık. Sonra altında bir üçgen kaldı. Onu tekrar şöyle yaptık. Onun üstüne çektik. Sırada şöyle böyle sadece yaptık arkadaşlar. Sonra kanatlarını açacağız. Ben açayım. Arkadaşlar sonraki videolarda büyük uçak yapmayı öğreteceğim. Arkadaşlar kanatlarını da yaptım. Uçağımız uçuyor mu deneyelim.
Arkadaşlar ne kadar uzaya gitti. Arkadaşlar bilemezsiniz, o kadar uzağa gitti ki. Ta dolabımın oraya kadar gitti. Yani buradan benim oraya kadar gitti. Çok güzel uçak yapmışım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın kanalıma. Bay bay.